Kastamonu Azdavay Valay Çayı'ndan selamünaleyküm. Evet. Şimdi bu çayla karşıdan karşıya geçmek için mecbur suyun içine gireceğiz. Ulan Duray. Sen hır yerde ölmesin yavrum. otuz sene beş dakika evinde. altmış yaşına gelmişsin, daha akıllanmadın be. İşte selin vermiş olduğu çevreye hasar. Çay boyları hep böyle. Suyun şu anda çekilmiş hali olduğu için bir şey tahmin edemezsiniz dostlar. Yaşayan bilir. Oh be. Hava yanıyor sıcaktan. Gurbet ellerde özleriz bu günleri. Su azalmış vaziyette. on beş gün önce burada on on iki metre sel vardı. Bak görmüş olduğunuz her ağacı kökünden sökmüş. Rabbim korusun böyle afatlardan. Çok vatandaşlarımız mağdur oldu. Can kayıplarımız oldu. Kader mi desek, ne desek boş vallahi. Şu bir gerçek. Çay boylarını, dere yataklarına ev yapmayacaksın, sıkıntı. Daha bir saatlik yolum var gidecek. Şimdi bu ıslak vaziyette gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Oh, sudan çıktık. Şimdi buradan bir yukarı çıkabilirsem kendimi. Buradan geçmek de zor. Vallahi. Buradan yol bulamadım. Yine suya gireceğiz.
Evlerin alt tarafına kadar çıkmış burası. Buradan bir çıkabilirsem iyidir ama buradan da zor biraz.
Zengin biri fakir olur mu? Olur mu? Olur mu? Biri mutlu biri garip olur mu? Olur mu? Olur mu? Ben ekmeğe muhtaç olup gezerken, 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 güzellik zenginlik senin olur mu? Olur mu? Olur mu?
Bir yerden gömlek getirmişler.
Zenginlik onun olur mu? Olur mu? Böyle adalette her gün ağlarım, ağlarım, ağlarım. Sen olmazsan kime gönül bağlarım, bağlarım, bağlarım. Sen olmazsan yarim nasıl yanarım, yanarım.
Hala daha çay batıyor, aradan on beş gün geçti. Ayaklarımın bastığı yer hep mele olmuş. Şu hasarı görüyorsunuz dostlar. Bak selin çıktığı yere bak. Bu görülen iyi hali daha. Şu hale bak. Her taraf savaş alanı.
Ne verirse ona minnet eylerim, eylerim. Ne derlerse boyun büker dinlerim, dinlerim, dinlerim. Bu derd ile her gün yanar inlerim, inlerim, inlerim.
Buradan karşı tarafa geçeceğim ama böyle göründüğüne bakma derim.
Yeter ki bu
Çamura saplanma şansım da var. Oh oh. Bak buralar hep meli. Kayı. Vallahi burası sakat. Çıkamadım buradan. Geri döndüm.
yanarım. Sen olmazsan kime gönül bağlarım, bağlarım, bağlarım. Sen olmazsan kime yanarım, yanarım.
Buralar hep bataklık. Of hayat of. Vay be, nereden geçeceğiz ya? Kendime bir yol bulamadım be. Bu suyun akışı, derinleşi. Suyun olduğu yerde batıya geri dönüyor. Bir hafta önce denedim ben burayı. Video çekeyim diye hatıra. Yürüme şansım yoktu.
Zaman oldu göremiyorum.
Nereden çıkacağım bilmiyorum ki.
Hasretim bağrıma gitti gayrı gel. Çabaladım sana varamıyorum. Dizimin dermanı bitti gayrı gel. Dizimin dermanı.
Karşıya geçmeye bir yol bulamadım be.
Çabaladım sana
Tekrar buradan bir deneyelim.
varamıyorum. Dizimin dermanı bitti gayrı gel. Dizimin dermanı bitti gayrı gel.
Yılan da var, yılan. Sadece yürümekle olmuyor bu iş. Olduğum yerde batıya. Vallahi yandım. Durayım. Şimdi türkü çalma zamanı değil. Kendini yukarı bir aldı. Vay be. Nasıl yapacağız? Her basıyor. Yarı kayıyor. Neyse. Çıktım. Gerçi aşamayacağım engel yoktur. Of of of. Buralar ne olmuş ya? Evlerin yanına kadar çıkmış ya.
on senenin yağmuru
Çile çektiğim,
buraları vurmuş.
durup yollarına bak.
Buralar hep ekili arazi.
Sevda
Bostan. Şu hale bak be. İstanbul'da canlı yayınlarda görüyorduk ama canlı canlı görmek daha farklı. Bu kadar zaman aşımında su çekilmiş. Her taraf ferhane olmuş.
Yolunda duman tütü gayrı gel.
O kadar zaman geçmiş yine de batıya. Şu hale bak ya. İşte köprüleri yıkan selin vermiş olduğu hasar. Su kendine yol bulamıyor. Vay anasına be. Rabbim böyle afatlardan korusun. Can kayıplarımız oldu maalesef.
Bu haftaya gelesin, gelesin de de derman bular.
Evet. Kastamonu Azdavay Valay. Yakayar Çayköy. İşte evlerin buraya kadar çıkmış dostlar.
Bu çınarı
Of of.
yarim bilesin, hasretin cana yetti gayrı,
Yarım saat bir devam etse bu evleri de alıp vuruyormuş ya.
cana yetti gayrı gel. Bu çınarı sadım yarim bilesin, hasretin cana yetti gayrı gel. Hasretin cana yetti gayrı.
Ceviz, kavlan, kızılağaç ne varsa hep kökünden sökmüş. Vay vay vay. Şu hale bak be.
Bu evleri Rabbim korumuş.
Uyuma dedim yarım sana, eller adam odasını. Herkes benim gibi sanma, gelen gideni aratır. Herkes benim gibi sanma, gelen gideni aratır. Allah güzeller yaratır, güzeller adam ağlatır.
Hop hop.
Demedim mi canım sana, gelen gideni aratır.
Yılan var ya.
Demedim mi canım sana, gelen gideni aratır. Senin sevdan bana zarar, pişman olsan neye yarar? Anladın mı kıymetimi, gözlerin beni arar.
Daha çay nerede? Selin vurduğu yer neresi?
Anladın mı kıymetimi, gözlerin beni arar.
Bir dünya yol ya.
Allah güzeller yaratır, güzeller adam ağlatır. Demedim mi canım sana, gelen gideni aratır. Demedim mi canım sana, gelen gideni aratır.
Her taraf bir kışlık odun var köylü.
İstemem gelme yanıma, bakarım ben de yoluma. Kendi kendini kaybetti, bunlar küfre kumar.
Vay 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 vay. Şu hale bak ya.
Kendi kendini kaybetti, ve kumağına.
Buna köprü mü dayanır, can mı dayanır?
Allah güzeller yaratır, güzeller adam ağlatır.
Bak çayın boyutu nerede?
Demedim mi canım sana, gelen gideni aratır.
Selin çıkmış olduğu alana kadar.
Demedim mi canım sana, gelen gideni aratır.
Böyle gelmiş. Evlerin dibine yarım saatlik bir devam etse
Allah güzeller yaratır, güzeller adam ağlatır.
çok tehlike.
Canım sana, gelen gideni aratır. Demedim mi canım sana, gelen gideni aratır.
Vay vay vay.
Uzun ince giderken de, sana hayal ederken de, uzun ince giderken de,
Bak bu kadar geliş alan varken su bu tarafa vurmamış, sağ tarafa solu vurmuş.
giderken de.
Bu da bir enteresan.
Gözündeki yaşlarına, kara kara kaşlarına. Yangın oldum, vurgun oldum, şu güzelim saçlarına. Gözündeki yaşlarına, kara kara kaşlarına. Yangın oldum, vurgun oldum, şu güzelim saçlarına.
Ne yapayım ya? Canım sıkılıyor. Müzik çalmasak gidemiyorum.
Bu kapıdan gelenlere, bilemedim gidenlere. Bu kapıdan gelenlere, bilemedim gidenlere. İçimdeki düşünceleri, çok vermiş bir kere, kara kaşlı ebru çok vermiş bir kere. Gözündeki yaşlarına, kara kara kaşlarına. Yangın oldum, vurgun oldum, şu güzelim saçlarına. Gözündeki yaşlarına, kara kara kaşlarına. Yangın oldum, vurgun oldum, şu güzelim saçlarına.
Oğlum sağ taraftan gitsene. İlla suyun içine mi gireceksin? Balıklar, yavrular hepsi azalmış. Ne balık kalmış, ne doğanın tabiatı kalmış. Bak burası da mele. İşte çayların durumu bu. Çek çek bitmez dostlar. Kastamonu'dan saygı ve sevgiler. Geçmiş olsun Türkiye'mize. Yangınlar, seller, ateş hepsi. Bu sene bela üstüne bela Türkiye. Kendinize iyi bakın, saygılar.